Merkür'ün horoskopta bulunduğu burç bizim nasıl düşünüp nasıl iletişim kurduğumuzu anlatır. Merkür'ü Yay burcunda olanlar ideallerin ve güçlü inançların, öğrenmenin peşinde koşar. Merkür Yay burcunda zihinsel olarak günlük detay ve ayrıntılar yerine büyük planlara odaklanır. İnanma ve inandırma gücü yüksektir. Başkalarını dolduran ve inanç aşılayan güçlü bir iyimserliği vardır. Kendini iyi ifade eder. İfade tarzı heyecan uyandırıcı ve biraz da karşısındaki kişiye vaaz verici gibi olabilir. Karar verirken kendinden emindir. Bu nedenle kendini beğenmiş, küstah biri olarak da algılanabilir. Merak ve öğrenme içgüdüsüyle çok fazla bilgi toplarlar. Gölge yönleriyle biraz yüzeysel, eleştiriye tahammülsüz, kendinden aşırı emin ve dogmatik davranışlara sahip olabilirler. Merkür Yay burcunda zayıf bir konumda olduğu için pratik düşünce ve mantıklı karar verme konusunda günlük yaşamlarında bazen problemler ortaya çıkabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz